Genç ve güzel bir kadındı. Erkeklerden çok teklif alıyordu. O da bu teklifleri değerlendiriyordu. Beğendiği erkekleri seçerek onlarla birlikte oluyordu. Yaşı ilerledi. 27'sine bastığında artık hayatını kurmaya karar verdi. Birisiyle tanıştı. Yakışıklı ve güzel bir çocuktu. Nişanlandılar. Nişan günü onu bir sürpriz bekliyordu. Nişanlısının abisi daha önce birlikte olduğu erkeklerden biriydi. Acaba bunu gizlemeli miydi? Esra Ezmeci'ye sordu. Gizleyeyim mi? Bakalım Esra Ezmeci ne söyledi? Birlikte izliyoruz.
Şimdi bir insana en yakını olabilecek kişilerden biri anne, baba, abi, kardeş, yani daha ötesi yok. Olabilecek biriyle birlikte olmuşsunuz. Yani şimdi bu çok önemli bir şey. O yüzden bunu saklamak mutlaka sonrasında problemlere yol açacaktır. Anlıyorum, nişanlınızdan önce o kişiyle tanıştınız ve bilmiyordunuz bu kişiyle tanışacağınızı ve nişanlı olacağınızı. Bence bu çok saklanacak bir durum değil. Çünkü sonrasında artık tam o noktaya gelirsiniz ve her şey ortaya çıkar. Bence bir şekilde bunu güzelce anlatarak da, yani hiç onunla tanışmadan önce böyle bir birlikteliğin yaşandığını, böyle bir şeyi hiç tahmin edemeyeceğinizi söyleyerek kişiyle anlatmanız lazım. Çünkü evlendiğinizde problem çıkarsa bu sefer çok üzücü sonuçlar doğurabilir ve nişanlınızın bence bunu bilmeye hakkı var. Anlatın, sonrasında ayrılacaksanız bile anlatın. Bu kesinlikle bilinmeli.
Evet, Esra Ezmeci'ye çok teşekkür ederiz. Şimdilik hoşça kalın.